Okul sistemi neden kuruldu? Tüm dünyada okul sistemi sanayi, ordu ve toplumda ihtiyaç duyulan belli eğitilmiş bireyleri yaratmak için geliştirildi. Temeli de 19. yüzyıla dayanıyor. İdeal tek tip bireyin yaratılması temel olarak amaçlanmıştır ve bir eğiticinin önderliğinde gerçekleşen bir uygulamadır. Zira o tarihlerde otoritenin emirlerine tabi bireyler yetiştirilmesi son derece önemliydi. Burada keşfetme ve merak duyma ön planda değildi. Açıkçası stres, korku ve yetersizlik hissinin aşılanması doğrudan veya dolaylı olarak ortaya çıkıyordu. Makbul yurttaşın yaratılması için ideal birey tasavvuruna ihtiyaç vardı. Okul temelde bireye onun ne kadar eksik, aciz ve otoriteye bağımlı olduğunu hissettirmeye çalışıyordu. Çünkü fabrikada, orduda, toplum düzeni içinde başına buyruk hareket eden kişiler otorite için tehdit oluşturabilirdi. Ve zaten sıradan bir ilkokul öğretmeni bile şunu kısa sürede keşfedecektir. Kendisini eksik hisseden, değerini öğretmeninin ona bakışına bağlayan stresli, kaygılı bir çocuğu kontrol etmek daha kolaydır. Farklı fikirlere sahip değildir. Gözü hep öğretmeninden alacağı onaydadır. Öğretmeni ona gülümseyerek veya surat asarak çocuğun algılarını şekillendirir. Ardından iş hayatı ve orduda otoriteye bağımlı figürler dişlinin çarkı olarak büyütülürler. Fakat bugün ihtiyaç duyulan birey tipine gelecek olursak, makbul vatandaş yaratma fikri bir yere kadar anlamlı olsa da aslında günümüz dünyasında tek tipleşme ve tek tip birey olma mantığından çok inovasyon yaratabilen birey önemli hale gelmiştir. Yani önceki yüzyılın ihtiyacı olan insan ile bu yüzyılda ihtiyaç duyulan insan modeli birbirinden oldukça farklı. Önceki yüzyılın mantığına göre yetişen bir çocuk yaratıcı bir şeyler denemekte ciddi zorluk çekecektir. Çünkü gerçek hayatta ona neyin doğru olduğunu söyleyecek otorite çoğu zaman artık bulunmamakta. Hatta onu manipüle etmek için çabalayan pek çok kişi, şirket, kurum, kuruluş var. Zaten kendi kararlarına güvenmemesi gerektiğini birisine çok erken yaşta öğretmek aslında bu çocuklar için büyük bir talihsizlik ama içinde bulunduğumuz sistemde birey maalesef böyle yetişiyor. Bu süreçte müfredatla alakalı bir şeyler söylememiz gerekiyor ve müfredatın nasıl oluştuğuna, eğitim müfredatının, okul müfredatının nasıl oluştuğuna dair şu konulara değinmemiz gerekiyor aslında. Okul kendince dışarıdan devşirdiği bir takım bilgileri derleyip müfredat haline getiriyor sistem bu şekilde ve onları şablona oturtuyor. O bilgileri keşfedenler üretme hazzı yaşayarak ve deneme yanılma yoluyla ilerlemiş insanlar aslında. Fakat keşfedilen bu bilgi kalıpları sonraki nesil için bir keşif değil. Okul sisteminde bireylere her şeyin zaten bilindiği ve keşfedilecek bir şeyin olmadığı mesajı veriliyor.
Keşif ve merak duygusuna okul sisteminde yer bulunmuyor. O müfredatı oluşturanların heyecanla bir şeyleri keşfetme merakı okul sistemi içerisinde kayboluyor. Bu meraklı kişiler, önceki nesilde bu keşifleri yapan bu meraklı kişiler kendi ürettiklerinin ve keşiflerinin sonraki nesli sıralamak, sınıflandırmak için hatta kullanılacağını bilseler de muhtemelen çalışmalarını yayınlamak konusunda da pek isteksiz olacaklarını düşünüyorum. Onların keşfetme heyecanı sonraki neslin tutsaklığını yaratıyor nitekim. Ve bir müfredatı yaratıp sabit bir takım bilgileri ezberletip bu kişilere sormak ve bu bilgileri ne kadar otomatikleştirdiklerini test etmek aslında neyi ölçüyor? Bunu pek bilen de yok aslında. Kişinin bir robot olmaya ne kadar uygun olup olmadığını ölçüyor bile olabilir belki de. Fakat bu ihtiyacın bugün kesin bir şekilde değiştiğini biliyoruz. Eskiden bir takım görevleri düşünmeden yapabilen insana ihtiyaç vardı. Çünkü otomatikleşmiş becerileri yerine getiren makine, robot, yazılım ve otomasyon sistemlerimiz yoktu aslında. Halbuki uzunca bir süredir rutin işler, otomatikleşebilen işler insanın elinden çıktı. Şu anda ne yapacağını bilemez halde eskinin geleneksel yöntemlerine sıkı sıkıya sarılmış bir yoğun bir kitle olarak yaşıyor durumdayız. Bununla alakalı kesinlikle düşünmemiz gerekiyor. Ve hem yeni bir şeyler denemeye çekiniyoruz hem de eskinin kalıplarının güvenli olduğuna inanmaya devam ediyoruz. Belki bu bizim kolayımıza geliyor. Burada kişinin kendi ilgi alanlarına göre keşiflerde bulunması ve üretmesi bence hayati bir beceri. Yani müfredat yaratılmadan önce dünyayı keşfetmeye çalışan o insanın saf merakının içerisinde olmak bence son derece anlamlı. Aksi halde başkalarının ürettiklerini ezberlemek ve bilginin üreticisi değil tüketicisi olmak kişiyi kendi içine çöken bir sisteme hapsediyor. Sürekli dışarıdan bilgi alan ve o bilgiyi kendi zihinsel süzgecinden geçirip dışarı çıkaramayan bireylere dönüşüyoruz. Onun ağırlığıyla yaşamaya devam ediyoruz. Sürekli bilgi toplayan bir birey olmaya başlıyoruz ve eğitimin temelde bize verdiği şey bu. Ömrünü eksiklik ve yetersizlik hissiyle geçirip sürekli kendini dolduracak bilgi arayan, bilgi bağımlısı insanlar yaratan yetişme tarzımızı kesinlikle yeniden yeniden gözden geçirmemiz gerekiyor. Çevremizi buna göre yapılandırmalıyız. Ve bu süreçte aslında aklımıza takılan en temel sorulardan birisi de ben ne yapsam sorusu. Yani bu içinde bulunduğum sistem içerisinde ben buna ne tarz önlemler geliştirebilirim düşüncesi. Bunun net bir cevabının olmadığını zaten baştan söylememiz gerekiyor. Çünkü biz ne yapacağımızı hep birisinden bekleyecek tarzda yetiştirildik ve emir alacak tarzda yetiştirildik. Fakat bugün ise her an inisiyatif kullanmak zorunda kaldığımız bir dünyadayız. Yani aslında bu dünyaya hazırlanmadığımızı acı bir şekilde öğreniyoruz. Yetiştirildiğimiz dünya, düşündüğümüz dünya bu değildi. Bu kararları bizim yerimize verecek birilerini arayıp duruyoruz aslında. Ama bugün geldiğimiz dünyada böyle birileri yok.
Yani birisinin karşımıza geçip dünyanın kuralı şudur, şu iş şöyle yapılır, işte buradan milim saparsan işler olmaz, sarpa sarar gibi bir takım tavsiyeler almak istiyoruz. Ama öyle bir kural yok. Geçmişte yanlış olduğuna %100 emin olduğumuz pek çok şeyin bugün doğru olduğunu görüyoruz. Ve tam tersi de geçerli. Hatta öyle sabit bir bilgi de yok yani. O kadar hızlı değişiyor her şey. Ve bu şablonların, geçmişte kurulan şablonların hayali şeyler olduğunu ve gerçeklikle pek de örtüşmediğini fark etmemiz gerekiyor. Burada kişinin yaratma cesareti son derece önemli. Bu kavram sık bir şekilde kullanılan bir kavram. Benim söylediğim, benim düşündüğüm bir kavram değil aslında. Bizim bu süreçte yeni bir şeyler ortaya koyabilmeye yönelik bir cesarete ihtiyacımız var. Her beceri gibi bu becerinin de pratiğe ihtiyacı var. Zaten her 5 saniyede bir zihnimizin sürekli bu iş olmaz, sen yapamazsın tarzında ürettiği çöp düşünceleri çoğumuz fark ediyoruzdur. Bu düşünce mantıkları bile bize zihinsel yazılımımızın son derece hatalı düşüncelerle dolu olduğunu ortaya koyuyor. Öncelikle benzer düşünceleri yaşıyorsak ilk fark etmemiz gereken zihnimizin bize söylediği her şeyin doğru olmadığı gerçeği. Çünkü yetiştiğimiz ortamın zihnimize ektiği o tohumların ormanında yaşıyoruz. Bunlar her zaman da yararlı bilgiler içermiyor. Bir denemeye, bir şeylere cesaret etmeye girişmemize engel olan düşüncenin gerçekten bizim yararımıza mı yoksa tek tip bireyin oluşması projesine mi hizmet ettiğini anlamamız gerekiyor. Bunu çoğu zaman düşüncelerimizi öncelikle fark etmek ve hatta bunları birileriyle paylaştığımızda, yani dışarıya bunları sunduğumuzda bunları anlamak daha kolay oluyor. Kendimizi karşı yönden çeken bu kuvvetlere, bizi durduran şeylere, toplumsal ön yargıları fark etmemiz gerekiyor. Ve temelde okulun yarattığı eksiklik hissini bu şekilde görüp çözümlemek ve bunları paylaşmak az ya da çok bu problemi çözmemizde ciddi bir adım atmamızı sağlıyor. Fakat bu yolculuk hayat boyu sürecek bir yolculuk. Buradaki görülen en küçük iyileşmeler dahi yaşamdaki motivasyonu artırıyor. Ne yapacağını kişi kendisi küçük küçük kararlar alarak başlarsa ciddi bir mesafe kat etmeye başlıyor. Buradaki inisiyatif tamamen kişinin kendisinde. Burada doğru kararları soracak kişinin olmadığını bilmek de aslında burada insanı zaman zaman çaresizliğe götürse de aslında doğru çıkışın kişinin kendi zihninden olacağını bilmek bu anlamda yerinde bir yaklaşım olacaktır. Biz dışarıdaki verileri toplayabiliriz, araştırmalar yapabiliriz, çevremizden fikirler alabiliriz. Ama neticede bu kararı vermesi gereken kişiler de bizleriz.
Geldiğimiz bu aşamada okul sisteminin nasıl yapılandırılmasıyla alakalı, nasıl yapılandırılabileceğiyle alakalı düşüncelerimi paylaşacağım. Burada bizim içinde bulunduğumuz sistem kişinin bilincine ve ezberine aşırı yüklenen bir sistem. Biz bu şekilde eğitildik. Fakat okulda öğrenemediğimiz halde farkında olmadan öğrendiğimiz pek çok şey olduğunu gördük. Çoğu zaman da okulda bir şeyleri anlamayı aşırı kutsamış durumdayız ve anlamamayı da aslında korkuyla bağdaştırmış durumdayız. Müfredat haline getirdiğimiz ve kendimize zorla öğretmeye çalıştığımız bilgileri öğrenirken çoğu zaman çok sıkıldık ve bunaldık ve o bilgilerin önemli bir kısmını da öğrenemedik. Ama şu kısım çoğu zaman gözümüzden kaçıyor. Ana dilimizi öğrendik ve bunun için okul ve eğitmen ihtiyacı hissetmedik. Bir müfredata tabi olmadık. Ve kimse gelip bize işte bu hafta isimleri, sonraki hafta sıfatları, zarfları öğreteceğiz falan demedi. Böyle bir müfredat da takip etmedik. Ama ana dilimizi öğrendik ve ana dilimizi herhalde okulda öğrenmeye çalışsak 40 yaşımıza kadar da öğrenemeyebilirdik belki de. Bu eğitim bakış açısıyla olaya baktığımızda bir şeylerin ters gittiğini zaten hani herkes söylüyor ama yani temelde ters ve bugüne uymayan düşünce mantıklarımız bilince ve ezbere aşırı yüklenmek. Ve diğer bir nokta ise ihtiyaç duymadığımız şeyleri öğrenmeye çalışmak. Çünkü insan ihtiyaç duyduğu bilgiyi kolaylıkla öğreniyor. Kendi hayatımızda da defalarca deneyimlemişizdir. Farkında olmadan öğrendiğimiz pek çok şey var. Bir plan ve hedef dahilinde yapmaya çalıştığımız pek çok beceriyi geliştirmek bayağı zorlaşıyor. Çünkü neden yaptığımızı bilmiyoruz çoğu zaman. Yani önümüze bir takım bilgiler yığılıyor ve biz onları öğrenmeye çalışıyoruz. Ama bizim için bir amacı olmayan bilgiler çoğu zaman. Önce ihtiyaç hissetmek gerekiyor. Yani okul ihtiyaç hissetmeden kalabalık bilgi yığınlarını öğrenciye sunuyor. Burada önce talebi oluşturup ardından arza geçmek gibi bir mantığı izlememiz gerekiyor. Yani sen bunları öğren, günün birinde işine yarar mantığının öldüğü bir çağdayız. Çünkü öğrenecek şey, bilgi o kadar fazla ki ona bir insanın ömrünün yetebilme ihtimali yok. Ve bilginin önemli bir kısmı da çok hızlı bir şekilde eskiyor. Ve o beceri, ihtiyaç duyulan beceri otomasyon sistemlerine ve yazılımlara terk ediliyor. Bu aşamada önce nereye gitmek istediğimizi bulmamız ve ona göre ilerlememiz ve ardından neye ihtiyacımız olduğunu anlamamız son derece işlevsel olacaktır. Aksi halde yolumuzu kaybediyoruz. Bu noktada popüler bir benzetme olarak şunu söyleyebilirim. Bilgi edinmeyi su içmeye benzetirsek şu an itfaiye hortumundan su içmeye çalıştığımız bir çağda yaşıyoruz. Onun için gerçekten bilginin değil, bilginin doğru bağlamda kullanılmasının önemli olduğu bir çağdayız. Okul sisteminin ve genel olarak eğitimin bu çağda gitgide daha fazla yaratıcı üretim çıkarmaya odaklanması gerek bana göre. Çünkü bilgi hamallığının döneminin geçtiği bir çağdayız.
İhtiyaç olan bir alanı öğrenmek de eskisi kadar uzun zaman almıyor. Fakat halen aşılması gereken kocaman bir sorun da kişinin neyi seçeceğini bulması. Bu da ciddi bir sorun çünkü her şeyi yapabilirmişiz gibi geliyor ama pek de öyle bir durum olmadığını bireysel yaşamlarımızda keşfetmişizdir. İçimizde bir de mükemmel karar verme güdüsü var. Yine okulun bizde yarattığı bir şey. Çünkü bir şeyin doğrusunun olduğunu ve en doğru tek seçeneğin olduğuna inandırılmış durumdayız. Mükemmel karar vermeye çalışmamamız gerekiyor. Bir yol seçip hayat boyu orada kalmak zorunda da değiliz. Bunlar bizim geçmiş dönemin bize yansıtılan bir takım alışkanlıkları. Yani bir şeyler üretmek ve ilk başta bir şeyler üretmek ve güncel ihtiyaçlara çözüm olabileceğini, çözüm olabilme ihtimalini önce incelememiz ve araştırmamız gerekiyor. İhtiyaç duyulanlarla kendi üretimlerimiz arasında bir denklik, bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Burada hem bireyin ihtiyacını hem de üretimleri şekillendirmek son derece yararlı. Bunu biraz daha açık bir şekilde söylemek istiyorum. Çoğu zaman bireyler neye ihtiyaç duyduğunu bilemiyor. Yani bizim onlara neyin ihtiyaç olduğunu da göstermemiz gerekiyor. Kendi üretimlerimiz de çoğu zaman piyasada ve başka insanların ihtiyacına göre şekillendirmemiz gerekiyor. Burada yaşanan güçlüğü bizi rahatsız edecek şekilde ele almamız pek doğru değil. Çünkü aslında yaşamın güzelliği de burada. Yani sabit şablonlar, sabit düşünceler belki de hiçbir zaman net çözüm sağlamıyordu. Bu çağda neredeyse hiçbir meseleyi çözmüyor. Yani doğru bir takım yöntemler var ama bunu dünyada kimse bilmiyor. Biz şuna inanmaya meyilliyiz. Yani birileri bir şeyleri biliyor ve biz de o doğruyu işte onlardan öğrenip yapmalıyız gibi düşünüyoruz. Aslında gerçekten kimsenin bu anlamda %100 emin olduğu bir şey yok. Ve bu yolculuk tamamen bizim keşiflerimizle ilerleyecek bir yol. Çünkü çok daha bireysel bir yoldayız şu anda. Artık meslek adlarının kalmadığı bir dönemdeyiz. Çünkü yeni bir takım işlerin geliştirilmesi gereken bir dönemdeyiz. Sabit mesleklerin, tanımları belirli mesleklerin artık hızlı bir şekilde yok olduğu bir döneme doğru gidiyoruz. Hem denemeye devam etmeliyiz, bir şeyler üretmeye devam etmeliyiz, hem de başkalarının deneyimlerinden bunu öğrenmeye çalışmalıyız. Başka deneyimleri de görmeliyiz. Ama burada doğrunun olmadığını bilerek ilerlemeliyiz. Geldiğimiz aşamada bana göre okul sisteminin bize orijinal bir şeyler üretmeye teşvik eder tarzda yeniden kurgulanması gerekiyor. Artık bilginin bizim hizmetkarımız olduğu bir dönemde, bir şey üretmenin bu kadar kolay olduğu bir dönemde okul bizi bir şeyler üretmeye teşvik edecek bir şeyler, bir sistem kurgulaması gereken bir aşamaya gelmiş durumda. Bizim de birey olarak okuldan bunu beklemek yerine birey olarak kendi yaşamımızda yaratıcılık ve üretkenlik yönlerimizi ön plana çıkarmamız bizim hem yaşamdaki yolumuzu açacaktır hem de tatminimizi artıracaktır.
Bu süreçte yatkın olduğumuz alanlardan başlayarak korkmadan ve kendimizi yargılamadan yeni bir şeyler denememiz yolumuzu aydınlatacak bir takım atılımlardan olacaktır. Söylemesi kolay, yapması biraz daha zaman alacak bir şey ama zaten dediğimiz gibi bu hayat boyu sürecek ve her an yeniden geri bildirimlerle hareket edeceğimiz bir sistemi bize gösteriyor. Buradan sonrasında da artık adım adım kendi yolumuzu çizmeye devam edeceğiz.